Merhaba panda. Acaba kıyıya çıkabilir miyiz? Şey, siz fazlasınız.
Öğretmenlerinize bayılıyorum.
Benim de iki tane öğretmenim var ve bir sürü.
Senin de iki tane öğretmen. Uuu, muhteşem.
Benim de o kadar öğretmenim var.
Hıh. Yani bir yanıyla öyle, bir yanıyla çocuklarımız. Tabii kreş sayısı arttıkça bu elli yedinci oldu. Sıfırdı. elli yediye ulaştık. Gururlanıyorum. Bence en büyük projelerimizden birisi. Belki de ileride birincisi diyeceğiz. Çünkü bunların arasından çok e, güzel insanlar büyüyecek. Belki bir bilim insanı çıkacak. Öyle güzel bir şey bulacak ki dünyayı değiştirecek. Türkiye'yi değiştirecek. Diyeceğiz ki bu çocuklar yuvamız İstanbul'da yetişti, değil mi fıstık? Çok güzelsiniz. Güzel adamlar. Harika. Gururlanıyoruz. Başarılar dileriz. İnşallah yüz elli sayısını bulup böyle e, ben hep onu hayal ediyorum. yirmi bine yakın çocuğumuzun mezuniyetini bir statta yapsak mesela, böyle yirmi bin çocuk. Onların çığlığıyla bütün memleket inlese böyle sevinç çığlıklarıyla. Öyle bir hayalim var. İnşallah öğretmenlerimiz kolay gelsin. Başarılar diliyoruz. Çocuklarımız sizlere emanet. Kapıda annelerin mutluluklarını gözlerinden okuduk. Özellikle istiyoruz ki çocuklar kreşe geldikçe çalışmak ihtiyacı olan annelerimiz iş yaşamına da atılsın. Ee, ekonomimiz daha güçlü olsun. Ee, onun için sizin çabanız burada çok özel olacak yani. Lütfen ne varsa yeteneğinizi ortaya koyun. İyi ki aramızdasınız. Çocuklar hepinizi öpüyoruz. Kız dön de yüzünü göreyim. Dön, dön. Güzel. Saçları güzel kız. Hadi bakalım. Bay bay. Görüşürüz.
yedi yıl önce açsaydınız ben böyle bir yere çocuğumu emanet edebilirdim. Kreş parası ödeyemediğim için ben çocuğumu emanet edecek bir yer bulamadım. yedi yıldır işime ara verdim ve şimdi e, yedi yıl ara verdiğim için kimse beni işe almıyor. E, iki üniversite mezunuyum, lisans mezunuyum. Ayrıca ikinci üniversite okuyorum. Şu anda muhasebede çalışıyordum. Ee, şimdi de bilgilerim gitti diye kimse beni işe almıyor. Eğer böyle kurumlar olsaydı, biz çocuklarımızı devletin himayesine ücretsiz bir şekilde teslim edebiliyor olsaydık, ben bugün bu durumda olmazdım. Ben sizden iş istiyorum burada.
Tamam. Adın neydi?
Zuhal, Zuhal.
Zuhal Hanım. Şöyle. Şöyle, şöyle bakın. Bir. Bu kompleksi kaba halinde aldık. Burası öğrenci yurduydu. Burada başka bir şey yoktu.
Doğma büyüme buralıyım, biliyorum.
Tabii tabii anla, anlatayım şeyi.
Evet.
Biz e, kreş işine önem verdik. Bak burası bizim elli yedinci kreşimiz.
Evet.
Sıfırdı bakın.
Evet.
Sıfırdı. Üç buçuk senede elli yedinci kreşimizi açtık.
Allah sizden razı olsun.
Ve inşallah yakında yetmiş olacak bir. İkincisi, ikincisi bu aslında bir geleneğe dönüşsün ve kreş sayısı artsın. En fazla niye istedik bunu biliyor musunuz? Siz anneler iş bulun diye.
Üçüncüsü, bölgesel istihdam ofisleri açtık. Amaç ne? Bakın, kreşe gelin, çocuğunuzu verin. Sonra bizim istihdam ofisimiz, ofisimize gelin, sizinle konuşsunlar. Mesleğinize yeterli bir alan bulursak orada. Ama yeteneğinizi geliştirmek istiyorsanız Enstitü İstanbul var. Sizi mesleğinize göre biraz daha kalkındıralım, biraz daha bilgiyle donatalım, ona göre iş bulalım. Temel amaç şu: şehirde yaşayan kadınlar iş ortamına, çalışma ortamına yüzde otuz katılıyor. Bakın, yüzde otuz katılıyorsa bu toplumu zenginleştirmemiz mümkün değil. Bakın, ben hep örnek veririm. Benim anneciğim dokuz inek bakardı. Koca bir bağ bahçesi vardı. Köyde yaşarken kendi parasını kendi çalışıyordu, şey kazanıyordu. Paraya ihtiyacı yoktu ama babamdan bir lira da istemeden yaşadı. Şehre geldi, ev, eve sıkıştı kaldı. Bakın, şehir yaşamı başka. Sizi, bizi şehir yaşamına hazırlamamız lazım ki bu şehirde hep birlikte mutlu olalım. Hep birlikte para kazanalım, geçimimizi sağlayalım.
Tüketti de.
Aynen çocuklarımızı iyi yetiştirelim. O bakımdan biz onu istiyoruz. Bu bir adımı. Şimdi sizi burada danışman arkadaşlarımız istihdam ofisleriyle buluşturacak. Konuşacağız sizinle. Bize fayda vereceğiniz bir saha varsa orada da değerlendiririz. Ama başka daha iyi, size daha iyi bir iş bulmuşsak orada da size yol arkadaşlığı yaparız. O bakımdan bizim yöneticilerimiz sadece sizi burada çocuklarınıza e, kreş hizmeti verip e, yanlış anlamayın, unutmuyor. Her aşamanızda katkı sunma çabası içindeyiz. Bakın burası ve bunun gibi iki yurt daha. Öğrenci yurdu olarak yapılıyor doğru ama bu yurtlar, öğrenci yurtları belediyenin bile olmayacaktı. Bakın altını çiziyorum. Bugüne kadar bir tane yurt açmamış belediye bunları nereye adreslemişti onu bile biliyoruz. Hangi vakfa ya da hangi yakınının tanıdığının kurumuna. Ama biz bunları belediye bünyesinde açıyoruz. Bizim bu sene tam beş bin üniversite öğrencisi bu yurtlarda bizim misafirimiz olacak. Ve nicesi kızlar, Anadolu'dan gelen kızlar sizin gibi üniversite okumuş, okuyacaklar. Ve o kızlar ne diyor biliyor musunuz? Bu yurt olmasaydı, bize burs vermeseydiniz biz üniversite okuyamayacaktık. Bu o kadar faydalı bir şey ki, yani şu yuva. Bakın Ekrem bugün var, yarın yok. Ama bu kurumlar kalıcı olmalı ki bu memleketin evlatları, bu memleketin anneleri, kadınları bu şehirlerde hak ettiği değeri görsünler, yaşamı yak- yakalasınlar. Senin yüzündeki hüznü görüyorum. İsminiz neydi?
Zuhal.
Zuhal kardeşim, bak senin yüzündeki hüznü görüyorum. Ya da hanımefendi kardeşimin. Şimdi bak biz size bu imkanları yavaş yavaş adım adım sağlayacağız ki beraber yaşama tutunalım, tamam mı? Ben niye sıfır dört yaş arası çocuklar için anne kartı çıkarttım biliyor musunuz? Sizin gibi anneleri dinledim evlerde. Sokağa bile çıkamıyoruz. Araca binip bir yere gidemiyoruz. O imkanımız bile yok diyen anneleri dinledim. Şu an beş yüz bine yakın annenin cebinde o kart var. Ben bunu o için mi yaptım? Değil.
Allah helal hoş olsun. Çünkü niye biliyor musunuz? Bu paralar sizin. Bakın benim değil. Bakın ben size lütufta bulunmuyorum. Bu paralar sizin. Sizin paralarınızı hayırlısıyla harcamaya çalışıyorum. Bakın israf etmiyorum. Sağa sola savurmuyorum. Annelere, çocuklara hayırlısıyla harcamaya gayret ediyorum. Sizin paranız. Ona buna, ona buna değil. Bir avuç insana değil. Bu şehrin beş yüz bin annesine gidiyor ya. Helal hoş olsun. Bakın o bakım o kadar hayırlı işler ki bunlar. O bakımdan yeter ki helalleşelim. Senin derdinle de ilgileneceğiz. Bak benim bütün bu anlattıklarımı yöneticilerimiz duyuyor. Onlar sizinle ilgilenecekler. Size kılavuzluk yapacaklar, yol gösterecekler. İnşallah yakın zaman içinde ben sizi bir yerde gördüğümde dediğiniz gibi işte buldum başkanım diye bana sarıl. Tamam mı kardeşim? Milli takım mı bu? Ha? Evet inşallah. Başarılar. Vallahi sakın bana oyun oynatmaya kalkmayın. Ben sizi dinlemekle meşgul olacağım ya da izlemekle. Başarılar. Bayağı bir savaş var galiba burada. Yok yok, bugün hiç oyuna girmeyeceğim. Sadece izleyeceğim. Başarılar. Başarılar. Bence bu Bağcılar'da çok işe yarayacak. Gençleri çok motive edeceğini düşünüyorum.
Evet. Şimdi bilgisayar dönemi daha kolaylaştı başkanım şimdi.
Merhaba, nasılsınız? Merhabalar. Başarılar.
Başkanım hoş geldiniz.
Başarılar. Merhaba.
Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun başkanım.
Kayda başladık mı burada?
Sorun ister misiniz? Burada başlıyoruz başkanım. Hı, başlıyoruz başkanım.
Başlıyoruz, tamam. Şu an başka yerlerden geldi arkadaşlarımız.
Evet başkanım, kendi dersleri, kendi öğrencilerimiz başkanım.
Güzel. Güzel.
yirmi dersimiz oldu, on iki şubedeyiz.
yirmi ders.
Evet.
Kaç öğrenciye çıktık?
bin iki yüz öğrencideyiz.
bin iki yüz.
Online'da da on beş bin öğrencimiz eğitim görüyor.
Tamam. Çok iyi.
L G S ve Y K S'de devam ediyoruz başkanım.
Merhaba.
P D R öğretmenlerimiz de geldi. Rehber hizmetimiz de var.
Çok iyi.
Sınav öncesi, sınav öncesi stres yönetimi, zaman yönetimi ve sınav strateji hakkında da bilgiler veriyoruz Sayın Başkanım.
Sağ olun gençler.
Öğrencimiz komple bir eğitim hazırlıyor. Bilginiz olsun Sayın Başkanım.
Güzel. Güzel. Ee, şimdi biz üniversite hazırlığımız var.
Hem L G S var hem üniversite hazırlık var.
Hem de hem, hem L G S'de var.
L G S, T Y T, A Y T başkanım.
Güzel. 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 Başarılar. Ve nasıl? Mutlu muyuz? Memnun muyuz? Tamam. Çok iyi. Sevindim. on iki nokta dediniz değil mi?
Evet başkanım.
Burası diye on iki.
Burasıyla beraber.
Burasıyla beraber on iki nokta, toplamda yirmi derslik.
on iki. yirmi derslik var.
Y K S ve L G S hazırlıyoruz Sayın Başkanım.
Evet, öğretmenlerimize de başarılar.
Evet.
Ee, özellikle atanamayan öğretmenlere öncelik verelim demiştik.
Önceliğimiz budur Sayın Başkanım.
Tamam, peki. Ee, umuyorum, ben hep söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Ülkemizde eğitim baş tacı edilmeli. Öğretmenler baş tacı olmalı. Bu meslek çok kutsal bir meslek. Her yerde söylüyorum, burada söyleyeyim, ben öğretmenlerimi minnetle yad ediyorum. Kaybettiğim öğretmenlerim var, dua ediyorum. Çünkü e, varlığın temelinde çok büyük bir emekleri var. O bakımdan Eğitimin o arzu ettiğimiz yere gelmediği süreç içerisinde bu ülke ekonomik sıkıntıda yaşar, bu ülke kargaşada yaşar, sıkıntıda yaşar, her türlü problemi yaşar. Ama üst seviyede bir eğitim bu milleti eşitler ve eşitlediği ortamda da aklımıza gelen hangi sorun varsa hepsini hemen hemen çözeriz. Bu bakımdan umuyorum eğitimi hak ettiği yere, konuma hep birlikte taşırız. Bu tabii eşittir. Öğretmenlerin meslek olarak hak ettiği yerde olmasını, her türlü sosyal imkanlarıyla her türlü olmasını arzu ediyoruz. Tabii bizler belediye olarak bu işte bir arayüzüz, yani işin özü, özü değiliz. Ama bu katkıyı da sunmak bizim için değerliydi. Arkadaşlarım bu fikrini tebrik ediyorum. Gençlerimize de ciddi katkı sunuyorsunuz. Başarılar dilerim hepinize. Yolunuz açık. Çoğu yine kadın olmuş. Güzel. Bir iki, bir iki böcek var arada. Yapacak bir şey yok. Tamam.
Başkanım, Hatay'da da devam ediyor ders atölyelerimiz. İki sabit noktada, iki de mobil aracımızla devam ediyoruz sınava kadar.
Evet, evet. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir açıklama olmadı değil mi? Deprem bölgesindeki gençlerin sınavla ilgili bir açıklama yok.
Şu an yok. Yok.
Yani bir şeye ihtiyaç var gibi orada. Yani ders alamamış, o acıyı yaşamış e, gençler için bir şey denmeliydi. Bilmiyorum tabii sizin işiniz, eğitimcilerin işi ama bir şey denebilir miydi onu da bilmiyorum ama bir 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 özellik o bölgeye, o gençlere tanınmalıydı diye düşünüyorum. Neticede en kritik üç dört ayı gitti ki şu anda bile toparlanmaları çok olası değil yani.
Gençlerde öyle bir beklenti var başkanım.
Var. Ben de çok dinledim sahada ama ne yazık ki yapılmadı yani. Peki şöyle yapalım. Gençler şöyle yapalım. Ara ara çekileceğiz, yapacak bir şey yok.
Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.